Merhaba arkadaşlar. Şimdi koşullu ifadelerde birden fazla koşulu nasıl beraber gösterebiliriz? Bu durumla nasıl başa çıkabiliriz? Buna bakacağız. Bir tane Unreal'da bir TPS projesindeki karakterin şeyine girdim. Blueprint'ine girdim. Ve Unity olarak da 3 boyutlu bir Unity projesinde bir obje oluşturup test adlı script'i bu objeye bağladım ve o script açık. Şimdi birden fazla aynı koşulu beraber kullanmak olayını şöyle düşündüm. Mesela bizim işte Ayşe diye bir tane bir karakterimiz olsun ve bu bir yerde bir memuriyete girmek için başvuru yapıyor. Ama memuriyet bundan 3 tane şart istiyor. Birincisi 18 yaşından büyük olması. İkincisi bu memuriyet sınavından 50 puan ya da üzeri bir puan alması. Üçüncüsü bekar olmasını. Evli kadınları, evli çiftleri kabul etmiyor. Bekar kadınları kabul ediyor. Bekar insanları kabul ediyor. Farz edelim bunu. Şimdi bu olayı düşündüm. Bu olayı nasıl yapabiliriz? Ona bir bakalım. Şimdi bu olayı kodla yapmak çok daha basit. Gerçi blueprintleri yapmak da basit de kodla yapmak hem okunuş açısından hem de görünüş açısından biraz daha basit gibi geliyor. Başlayalım. Mesela ilk başta neydi? Bunlar tam sayı olsun. Integer yaş olsun. Yaşı da 18 olsun. Bu ya da 20 olsun. Bu bayanın, bu Ayşe'nin yaşı 20. Ve bunun sınav ya da direkt not diyelim. Notu da sınavdan aldığı not da 65 olsun. Medeni hali ise tabii ki onu bool yapacağız. Çünkü bir direkt artı eksi evet hayır gibi evli mi bekar mı bu soruyu sormak için bool değişkeni kullanmamız lazım. Buna da medeni hali diyelim. Ve bunu da false diyelim. Çünkü sadece bekarlığı kabul ediyordu. Tamam. İşte bunu bizim nerede yapmamız lazım? Bir koşulu ifade olan if'te yapmamız lazım. Bunu şöyle yapınca otomatik yazdırıyor. Şimdi nasıl yapacağız? Diyeceğiz ki hepsini burada beraber de yaptırabiliriz. Ayrı ayrı da else if olarak da yaptırabiliriz. Mesela beraber yaptırmaya görelim. Yaş büyük veya eşit 18 ise ve işareti, hani çünkü üçü de olması gerekiyor ya, bunun için ve işaretini koyacağım.
<clears throat> İki tane bu ampersan işareti galiba. Bu işareti iki tane yan yana koyduğu zaman iki tanesi yalnız olmak zorunda. İki tanesi V anlamına geliyor. Neydi? Notu büyük veya eşit 50. Yine V koyacağım. Çünkü üçüncü şart istiyordu bu memuriyet olan bölüm. Bu da medeni halinin false olmasını istiyordu. Ve medeni hali de eşittir false ise. Ve bu da eşittir de iki tane eşit olarak yazacağız. İki tane eşit bu koşullarda eşittir anlamında. Böyle medeni halinin eşit olduğunu şu iki tane eşitle gösteriyoruz. Böyle olursa ne olacak? Debug.log <clears throat> tebrikler, işe alındınız. Alındınız yazsın. Else ise şöyle yazsın. Üzgünüz. Sizden istenen kriterleri karşılamadığınız için işe alınamadınız. Böyle uzun bir şey niye yazdıysam böyle bir şey yazdık. Şimdi burada bizden ne istiyordu? Yaşı 18'den büyük olacak ya da eşit olacak 18'e. <clears throat> Notu, bu memuriyet sınavının bir sınav sistemi var. İşte bundan da en az 50 alması lazım. 50 ya da daha yüksek puan alması lazım. Aynı zamanda da bekar olmasını istiyor bu başvuran kişilerin. Şu anda Ayşe bunların hepsini karşılıyor. Bunu yapıp Unity'ye döndüğümüzde konsol kısmını açalım. Çalıştırdığımızda tebrikler, işe alındınız dedi. Yani 3 kriteri de çalıştırmış olduk. Burada mesela yaşı 17 olsa buna da herhangi bir tanesi şeyi tutmasa, kriterleri karşılamasa otomatikman üzgünüz mesajıyla karşılaşacak. Yani işe alınmayacak. Tamam. Şimdi bunu yapacağız ama burada mesela şimdi nasıl yapabiliriz? Burada ayrı ayrı vermemiz lazım. Hani bunu şu şekilde de yapabiliriz. Şimdi şunları şöyle bir neredeydi? Yorum yapalım. Bu kısa yöntemi, uzun yöntemi nasıl olur? <clears throat> Tamam. Diyeceğiz ki ilk başta şu. Yaşı 18'den büyük mü? Ctrl C.
Ama bunu yaparsak, else if yaparsak, else if bunu yaparsak o zaman ne diyeceğiz? Debug nokta log tebrikler, yaş kriterini karşıladınız desek, o zaman bir zaman sonra kalkıp buraya else'i koysak, else'i koysak, sonra else'ten sonra else if olur muydu? Else'ten sonra else if, evet, else if'i kabul etmiyor. Else'ten önce olması lazım else if. Ama o zaman tek tek yazdıramayız. O zaman bunu nasıl yapacağız? Bunu diyeceğiz ki tamam, kendi içinde yapacağız. Şey yaptım, anladım. Okey. Buraya şey diyeceğiz. Bunu bunu diyeceğiz. Ama buraya sizden istenen yaş kriterini karşılamadınız. İçin işe alınmadınız. O zaman tebriklere gerek yok. Bu tebriklere gerek yok. Çünkü ne yapacağız sırada? Şu an not var. O yüzden notu buraya yazacağız. If diyeceğiz. Bunu illa Ctrl Z yapıp otomatik yazdırması için ilk önce Ctrl edip sonra tab tab yapıyorum. <clears throat> Buraya ne diyeceğiz? Yani yaşı 18'den büyükse öteki şeye geliyor. Nota geliyor. Tamam, not diyeceğiz. Daha şuradan direkt kısacası alayım. Yani şuradaki V kısmını ne yapacağız? Çünkü burası olumluysa bunun içine girecek ya. Otomatikman V kısmı olumlu hale gelecek. Ve ikinci kademeye geçmiş olacağız. Bunun içerisinde biz bir de else koyacağız. Ve buraya da Ctrl C, Ctrl V not kriterlerini neyse ya böyle kalsın. Çünkü anlam bozukluğu oldu ama olsun. Burada da yaşı olmayacak. En sonunda ne gelecek? Buraya bir daha bir if yapacağız.
Burada medeni halini koyacağız içine. Bize istenen son kriter de buydu. Şu kısma koyacağız. Ve yine bunun içine bir else yapacağız. Şuraya bir noktalı virgül koyalım. Size istenen medeni hal kriterleri karşılamadığınız için olsun. Tamam. Yalnız bir dakika, bunu buraya niye koydum? Ctrl X, Ctrl V. Buraya da bunu koyacağız. Ve buraya da en son artık bizden son durumda olduğu için de tebrikler, işe alındınız dedi. Okey. Hani iç içe if'ler kullanmış olduk. İlk başta buna bakacak. Doğruysa buraya girecek. Eğer doğru değilse direkt bunun mesajını verecek. Yaş için mesajını verecek. Negatif anlamdaki. Eğer yaşı tutuyorsa nota bakacak bu sefer. Notu eğer doğruysa bunun içine girecek. Eğer notu doğru değilse buradaki else çalıştıracak. Diyecek ki not kriterlerini karşılamıyorsunuz. Üçüncü olan istenen şey ise medeni halde. Medeni hali false'sa işe alındınız diyecek. Eğer false değilse işte medeni hal kriterlerini karşılamıyorsunuz diyecek. Tekrar Unity'ye dönelim ve çalıştıralım. Üzgün, sizden yaşını almadınız diyor ve bakalım niye alınmamış. Ha, yaşı 17 yaptık. Şimdi tekrar yaşını 25 yapalım. Yaşını 25 yapalım. Ve çalıştırdığımızda tebrikler, işe alındınız dedi. Yani çünkü 3 kriteri de burada karşılıyor. Ama ben yaşını kalkıp 15 yaptığımda ilk önce neye takılacak? Bu yaş kriterine takılacak. Ona bakalım. Bakın, yaş kriterlerini karşılamadığı için işe alınmadınız dedi. Tamam. <clears throat> Yaşı 22 olsun ama puanı tam sınırda olan 49 olsun. Tekrar buna bakalım. Bu sefer de ilk başta yaş kriterini geçecek ama not kriterinde takılacak. <coughs> Bakın sen not kriterini karşılamadınız. Okey. Son olarak da bunu tekrar işte 63 yapalım. Bunu da true yapalım. Ama bu Ayşe ablamız evde olsun. Bakalım sistemden kaçabilecek mi?
Tekrar geliyoruz. Bakıyoruz. Üzgün, sizden istenen hal, medeni hal kriterini karşılamadınız. Tamam, sistem hiçbir şekilde bunu affetmiyor. O zaman tam false yapalım. Bu kocasından boşansın. Ve tekrar bekar hale gelsin. Bekar olduğu zaman da tamam. İşe girmek için kocasını boşadı ablamız. Yapacak bir şey yok. Bu devirde iş bulmak zor. C# Unity kısmı bu şekilde. Hadi şimdi bunu Unreal'da yapalım. Unreal'ın dediğim gibi third person bir haritada karakterin, yani third person blueprints'teki şu printer karakterin içerisindeyim şurada. <clears throat> İlk başta bizim değişkenleri oluşturmamız lazım. Şu bileşenlerden Event Graph'taki değişkenler kısmından oluşturalım. İlk önce yaş oluşturalım. Ama yaşın türü ne olacaktı? Tam sayı olacaktı. Sonra bir tane daha oluşturuyorum. Bunu da not diyorum. Not da tam sayı olacaktı. Bir tane daha, üçüncüsü de medeni hal diyelim. O medeni hal ne olacaktı? Boolean olacaktı. Bunları derleme yaptığımız zaman bu kısımlar açılacak. Bunu ilk başta 20 verelim. Notu da ilk başta geçerli olsun. 65 olsun. Ve medeni hali de bekar olsun. False yani. False da bekar anlamına geliyordu. Şimdi başlayalım. İlk başta şöyle yapacağız. Şimdi bizim burada ana kullandığımız şey B'ye basıp sol tuşa basınca branch oluşturabiliyordum. Branch'e vereceğimiz için bakın branch bir tane condition istiyor. Yani ekstra burada hani add pin, yani add condition, birden fazla condition verme seçeneğimiz yok. Bildiğim kadarıyla yok. Belki de vardır. O yüzden birer birer vermemiz lazım. Yani bir nevi şimdi burada kodlama tarafında burasını istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz bu condition'ları. Verebiliyoruz ama tek tek verdiğimizde şu sistemi bir nevi şeye kuracağız. Unreal'a kuracağız. <clears throat> Bununla başlayalım. Bunu da ilk başta keyboard 1 diyerek 1'e bastığımız zaman yapsın. 1'e seçebilirsem çok güzel olacak. Tamam, seçtim. Şimdi yaşa geldik. Yaşa ne diyeceğiz? 18 ya da 18'den büyük değil mi? Hani büyük ya da eşit olacak. O zaman büyük ve eşit yazınca zaten greater equal de yazsanız buraya olur. Büyük eşit yapınca otomatikman greater equal çıkıyor. Neyden büyük olacaktı? 18'den olacaktı. 180 değil kardeşim, 18. İsterseniz buraya değişken atarsınız. İşte hani Memuriyet tire istenen yaş tarzında bir değişken ismi olur. Ya da istenen yaş tarzında bir değişken olur. Bunu buraya verebilirsiniz ama direkt burayı kendimiz yazabiliriz. İşte buradan tek bir condition çıkıyor ve bir condition'a bağladığımız zaman otomatikman biz buna şundan Ctrl C, Ctrl V yapıyorum. Bakın ikincisini bağlıyorum. İlki gidiyor. Bunu bağlıyorum. Ekstra gidiyor. Bunu böyle yapıp olmuyor. Yani bir tane vermek zorundayım. Tamam. Şimdi yaşımıza bakacak. Yaşımız 18 ya da 18 ya da 18'den büyük mü diye bakacak. Eğer burası true gösterirse ne olacak? Buradan devam edecek. Yani buradan devam etmesi ne olacak? Bu koddan biraz daha anlaşılabilir. Yaş 18'e baktırıyoruz ya. Eğer bu baktırırsak ne olacak? Şuradaki yere girecek. Baktırmazsak false kısmına şu else çalışacak. Tamam mı? Hatta şunu da alalım şöyle. Buradan biraz kopya çekelim. Şimdi ne yapacaktık biz? Geleceğiz buraya. Eğer biz bunu şey yapamıyorsak print string'i seçelim. Eğer bu kriteri daha en başta yaş kriterini karşılamıyorsa üzgünüz, yaş kriterini karşılamadınız desin. Bunun süresini yazısını kırmızı yapalım. Süresini de 10 yapalım. Okey. Peki yaşı karşıladı. Yaşı karşıladığımız zaman ne yapacağız? İkinci kritere sokacağız. İkinci kriterimiz de not kriteriydi. Notumuzu alacağız. Eğer bu Ayşe'nin notu neyden olacaktı? Yine büyük ve eşit olacaktı. Ama 50'den, pardon. Büyük ve eşiti seçeceğiz ama 50'den olacaktı. Tamam mı? Bunu biz ne yapacağız? Otomatikman tekrar bir branch'a sokacağız. Şuradan bunun şeyini veriyorum. Devam etmesi için olan akış pinini veriyorum. Ve buradan da şunları şöyle alayım. Buradan da eğer ikinci kısma geldik notuna. Bak true'da eğer bu doğruysa ikinci koşula geldik şu anda. İkinci koşulu yaptırıyoruz. Eğer Ctrl C, Ctrl V yaptım. Eğer bu ikinci koşuldaki not kriterini karşılamıyorsa ne yapacaktık? Not kriteri de buradaydı. Sen kardeşim bizim not kriterimizi, bak şurada yazıyor, not kriterimizi karşılamıyorsun diyeceğiz. O yüzden işe alınmadınız. Tamam. Son olan da medeni haline bakacaktık. O yüzden medeni halini alıyorum. Medeni haline neyine bakacağız? Eşit eşit mi? Eşit eşit. Equal. False mu diye bakacağım. Belki başka şekilde burada şey kullanılabilir. Tamam. Bunu da alacağım. Tekrar üçüncü olan bir branch'a sokacağım. Okey.
Diyeceğiz ki senin medeni halin false'a eşit mi? False'a eşit mi? Eşitse buraya gel. O zaman şuradaki Ctrl C Ctrl V yaparız. True'ysa ne diyeceğiz? Tebrikler, işe alındınız diyeceğiz. Okey. Bunun da rengini yeşil yapalım. Tamam mı? Eğer Ctrl C Ctrl V yapıp bunu da false'sa, bu sefer de medeni halini karşılamıyorsa ne diyeceğiz? Medeni, mendeni değil, medeni hali kriterini karşılamıyorsun kardeşim diyeceğiz. Buradaki olayı yapmış olduk ama böyle bir dallama şeklinde, yani dallanmış bir vaziyette oluyor burası. Tamam. Bir bakalım çalışacak mı? Şu anda bütün bizim kriterlerimiz, yaşımız 20, notumuz 65 ve medeni halimiz bekar olduğu için her bir branştan geçerek en son bizdeki şuradaki tebrikler işe alındınız demesini ben bekliyorum. Bakalım program ne diyecek. Başladım ve 1'e bastım. Bakın tebrikler işe alındınız. Teşekkür ederim. Şimdi yaşa geldim. Yaşı yaptım. 11 yaşında Ayşe kızımız işe girmek istiyor. Bakalım öteki kriterleri karşılıyor. Bir sakin olun ya. Öteki kriterleri karşılıyor ama şeyi karşılamıyor. Yaşı karşılamıyor. Tamam, sakin. Sakin. Derledik. Oyunu çalıştırdık ve bastık. Üzgünüm, sizden yaş kriterlerini... Abicim dur ya. Ben şunu telefondan cevap vereyim. Oh. Tamam. Cevabımızı verdik. Bastığımız zaman neydi? Yaş kriterlerini karşılamadınız. Tamam. Şimdi o zaman yaşımızı tekrar 32'ye çekelim. Ama notunda maalesef sınavda 33 alsın. Ve bekar bu ablamız. Derleyip çalıştırdığımızda 1'e basıyorum. Üzgünüm, not kriterlerini karşılamadığınız için.
Not kriterini karşılamıyor. Tamam, o zaman tekrar bunu 88 puanla alsın. Ama bu evli olsun. Bakalım bu boşayacak mı kocasını? Evli olsun. Ve tekrar ne yapacağız? Çalıştırıyoruz. Ah, bu sefer de medeni hal kriterleri. Bu çok sert bir firmaymış. Memurmuş. Karşılamıyor. Şimdi bu da Ayşe'nin seçim yapması lazım. Kocasını boşayacak mı, boşamayacak mı? Bence yaşı ilerlemiş ya. Boşamasın kocasını. Bu başarısız olsun. Bu giremesin işe. Evet. Ayşe ablamız maalesef işe giremedi. Üzgünüz. Herkese iyi günler.